Evet arkadaşlar merhaba. <laughs> Şimdi ben şöyle harfli jelibon almış babası. Ben de İdil için bunları birazcık dizdim. İdil şimdi harfi buldukça jelibonu yiyecek. Anlaştık mı?
Evet.
Şimdi bak şöyle koyuyorum. A harfini bulacağız öncelikle. A harfi hangisi? Tamam mı? Bul bakalım. Göster bana.
B harfi.
Bakayım. Doğru. Bakın arkadaşlar İdil A'yı buldu. Yiyebilirsin. Tamam. Şimdi B harfini bulacağız.
B.
Bakalım. Hayır, o değil. Bakayım hangi harf? Hmm, bu F harfi. Şimdi B'yi bulacağız İdil'ciğim.
N.
Hayır, o J harfi. Bakalım B harfi nerede? Evet, gösterelim arkadaşlara. Bakın arkadaşlar. Bakamıyorlar. Bir dakika. Şöyle. Hı. Tutamadım İdil. Şöyle düzeltemedim. Çevirsene. Şu an ters. Dur. Ay yapamadık kız. Şöyle mi? Böyle. B harfi. Sen de bak.
B harfi.
Bak gözlük gibi. Hı. B harfini de bulduk. Şimdi C harfindeyiz. Bakalım C'yi. Hayır. Bakayım. O J. Biz C'yi bulacağız. C.
Nerede de?
Can'ın C'si. Doğru bildin. Gösterelim, gösterelim. Hemen yiyorsun. Kendin baktın mı? Bak. C harfi. Sen de bak.
D harfi.
Bakmadım hiç. <laughs> Şimdi Ç yok, D yok. E harfini bulacağız İdil'ciğim.
Nerede E harfi?
Sen bulacaksın. Bakalım E harfi neredeymiş arkadaşlar. E'yi de ben sana göstereyim mi? Bak E harfi de burada. Çok belli olmuyor kameradan. Sen kendin bak. Bakmıyorsun, gözün televizyonda. Televizyonda ne var? Bu kız kim ya? Ne izliyorsun? Ay değil. Hadi E harfini yedikten sonra sıra F harfinde. Hadi G'yi de sen bul, tamam mı? Hani G nerede?
Burada.
Hani o F. G nerede?
D.
Bildin. <laughs> Bir tane de bana ver ya. Hepsini kendin yedin. Şimdi dur. H, H harfi de var, doğru. H'yi bulalım. Bakayım. O J harfi. O değil.
S H Harfini
H, H'ın H'si. H'yi bulacağız. H'yi de ben bulayım. Ve ben yiyeyim. Olur mu?
Ben ben
O H.
H'yi buldum.
I, I yok. J de sende. K'yi ben bulayım, ben yiyeyim. K'yi buldum.
Ben, ben de K buldum.
Bakayım. O, O harfi.
A harfini buldum.
Hmm. Güzelmiş ha.
Hmm.
Bakın L harfi.
Bakın.
O da M harfi. Göstereyim M harfini. Hmm.
Hmm.
Çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi biz bunları yazarak öğrenmeye çalışacağız, tamam mı? Görüşürüz. Hoşça kalın.